An ya.
Ha,
Çınar olaya yöneliyor.
Malaç.
Lan sıkmayın sıkmayın.
Sıkmayın kanka.
Aa götünüzü
Oğlum salak mısınız siz?
Vururuz, vururuz.
Çek sağa orospu evladı.
Süper.
Çek sağa piç.
Çek lan sağa.
Çek lan sağa amcık.
<laughs> Ya kanka artık sıkmayın.
Ya abi.
Mal
Gelsinler abi.
Gel artık şu arabaya.
mısınız oğlum?
Kendrick.
Mal.
Oğlum.
Bassana şunun arabasını bas.
Hadi artık.
Orospu evladı. O arabayla nereye gitmeyi düşünüyorsun? Oğlum arabayla nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Hadi gel kanka, gel, gel, gel.
Gel artık. Gel artık push herif. Çek sağa orospu çocuğu.